Aşkım sen buradan hangi kitabı okumak istersin? Bak burada çok güzel bir kitap. Bir çırpıda dünya edebiyatıymış. Gördün mü? Bakmak ister misin? Gördün mü? Ben daha yazılmış şeyler gördün mü? Bak kitapları. Gördün mü? İnsanların yaptıklarını. Oturmuş gibi yandı. Bak burada da hikaye kitapları var. Bak burada hepsinin hikaye kitapları var. Sen kendin de elleyebilirsin, dokunabilirsin. Evet.
Tamam, tamam. Yani bir bu hani öğrencilerin e, ihtiyacı olanlara ayakkabılara yaparlar.
Sen kendini çek bebeğim. Aferin. Aa, orada ne var? Bir kitap daha al anneciğim.
Konu ayakkabı mı ihtiyacı var? Ben diğerinden mi? Hani.
Hmm, onu mu istiyorsun? Al bakalım. Evet, aferin oğlum. Aa, burada ne var?
Hı? E, Mehmet'in sağlık durumu hakkında bilgi verebilir misiniz? Öncelikle çok kısa.
Ee, Mehmet on iki senedir serebral palsi hastası. Ee, erken doğuma bağlı beyin felci durumu deniliyor. Yaklaşık e, on sekiz tane ameliyatımız oldu bu dönemde. E, şu anda da ayağa kalkma durumu söz konusu. Siz de daha önceki görüşmelerimizde Mehmet daha ağır durumdaydı. Fakat bundan sonraki dönemde gerek benim çalışmalarım gerek de işte katkılarla Mehmet e, şu an adımlama dönemine girdi. Çok yoğun bir fizik tedavi, özel eğitim, ergoterapi, yüzme dersleri aldı. Şimdi işte artık adımlama aşamasında. Ameliyatlarımızda son aşama bir tane kaldı. Onun dışında hiçbir sorunumuz yok.
Hı hı.
Daha önce bir başka okuldaydık ama iki senedir okulumuzdayız. yüzüncü yıl e, Kepez Ortaokulu'ndayız ve e, çok iyi gidiyor. E, okulda yani biz burada artık okumaya geçtik. Çok iyi durumdayız. Oturamıyordu. E, zaten biz bu okulu çok araştırdık. Gerek e, dışarıdan ama okula geldiğimiz zaman gerek müdürümüz e, Gürol Bey, gerek işte Burak öğretmenimizle e, inanılmaz yol kat ettik. Yani e, okul değil bizim evimiz gibi oldu. Ben bu kadar olabileceğini hiç düşünmüyordum. O kadar huzurlu bir yerdeyim ki e, ben artık günün altı saatinde gözümü arkada bırakmadan okulunda Mehmet'in her türlü etkinliğe katılıyor. Çok mutlu oluyorum. Okuldan sonraki hayalimiz yürümesi tabii ki de. Kendini e, kurtarabilecek bir seviyeye gelmesi. E, kimseye muhtaç olmadan hayatını idame ettirmesi. Çünkü hani insanoğlu ne olacağı bilemeyiz ama e, akıllı bir yani e, bir birey olarak topluma karışması. E, daha önce çok çekingen de hatırlıyorsunuz, hiç konuşmuyordu. Şimdi herkesle birebir muhatap olabiliyor, konuşabiliyor. E, çok büyük gelişti. Artık bundan sonrasında daha da iyi görmek istiyorum. Onun yürümesini istiyorum.
Hı, peki
Şimdi robotik dediğimiz bir cihazımız var. Bunun için bir valilik kampanyamız var. Bu devam ediyor şu süreçte. Son bir aya girdik. Ee, büyük bir miktarını hallettik. Cihaz da geldi.
Geri kalan miktarla da Allah izin verirse Mehmet artık yürüyebilecek kapasiteye gelecek o cihazın sayesinde.
Ne kadar bir eksik kaldı?
Şu an altı bin eurodayız eksiğimiz.
Hı hı. İki.
Evet, otuz yedi bin beş yüz euroluk bir cihazdı. Ee, otuz bir bin beş yüz eurosu toplanmış durumda. altı bin euromuz kaldı. Ee, bu cihazla ilgili valilik iznimiz var, resmi izinli. Herkes E-Devleti'nden bakıp sorgulayabiliyor bunu zaten. Ee, bunun için destek bekliyorum. Çünkü sürem çok kısa kaldı. Hani, e, son bir aydayız. Ee, o bir ayın içinde de bunu tamamlayabilirsek artık Mehmet için geleceğe yap-, yani gelecekle ilgili hayallerimizden bir tanesi daha olacak.
Evet, burada hangi hayvanımız vardı?
Fare.
Evet, bu fare bu.
Ceviz.
Tamam. Fare ne yer peki?
Peynir.
Tamam. Yuvalarını başka bir anlat bakalım, ne biliyorsun bana? Onlar da.
Şu an neredesin?
Okuldayım.
Hı hı. Neler yapıyorsun burada?
Arkadaşlarımla çok iyi anlaşıyorum.
Hı hı.
Ee, Arif diye bir arkadaşım vardı. Aynı okulda çıktı. Ee, işte ondan sonra e, ben altıncı sınıfı bitirdim. Nasipse de başka yardımcısı olmayı planlıyorum. İleride doktor ve cerrah olmak istiyorum.
Neden?
Çünkü e, be, benim hayalim buydu.
Hı hı.
E, meslek sahibi olmak ileride annemsiz. E, yani ekmek parası kazanmak istiyorum ileride.
Tamam.
E, yürümek, koşmak istiyorum. Bir de bütün arkadaşlarım gibi e, yanlarında gezmek istiyorum.
Manşetlerde mi? Sen basabilirsin kendin. Hadi ayaklarını koruyalım.
Tamam, bekle Mehmet.
Nasıl geçti günün?
İyiydi.
Hangi dersler işlediniz bugün?
Ee, Türkçe,
Evet.
bilgisayar, beden eğitimi.
Oo.
Lan şu sineği kovala bari lan, onu da bize kovala.
Hoppa.
Evet.
Çok çocuğumuz var bizim. Emin ol bak. Şu arabaya ben en son Hülya Koçyiğit'i aldırdım çocuğumuza. Şu anda şu araba yirmi beş milyon.